Sadece biz binaları dönüştürerek de kentlerin dönüşmesini karıştırmamamız lazım. Bir binayı dönüştürdüğünüz zaman oranın altyapısını dönüştürmeniz gerekiyor, trafiğini yeniden yapmanız gerekiyor. İşte kentsel seyreltme dediğim mesela şurada dönüşüme muhtaç.
Burada ne yapılabilir mesela?
Mesela burası dönüşüme muhtaç bir alan olarak düşünün şurayı. Bilmiyorum bu binaların hasar durumunu.
Şurada bir bina var örneğin, şu an kaba inşaat pozisyonunda.
Ya işte o binada orada, o oraya girmiş bir şekilde, o öyle. Gördüğünüz bu Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışan bir tablo değil. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Tüm bu binaları dönüştürdük, yerine yenisini yaptık. Ne elde etmiş olacağız? Sadece can güvenliği ile ilgili bir kazanım sağlamış olacağız. Ama en azından burada bir dönüşüm yapacaksak alan bazında dönüşümler yapmalıyız.
Alan bazlı dönüşüm.
Bir de yeni arazi rezervleri ürettiğiniz zaman buradaki vatandaşı dersiniz ki kardeşim şurada çok daha güzel yeni şehirleşmenin olduğu bir yer var. Sen bu daireni bize ver. Bu kurum olarak belediye bunu diyebilir. Şehircilik Bakanlığı diyebilir. Sen buradan çık. Sen orada bak dairende hazır ya da bitmek üzere dediğiniz zaman burada bu alanda bir kentsel seyreltme dediğimiz operasyonu gerçekleştirmiş oluyoruz.
Kentsel seyreltmenin olabilmesi için de sizin altını çizdiğiniz husus şu: yeni arsa üretimlerinin, alanların üretilmesi lazım.
Evet, teklif edeceksiniz gönüllülük esasıyla. Yani burayı ortadan kaldıralım, bu hafızayı yok edelim demiyorum ben. Ama bu dokuyu da bu şekilde yeniden aynısını, aynı hatayı yapmayalım. Yani madem böyle bir dönüşüme girecek Türkiye, sadece can emniyetli olarak değil, bu caddelerin dönüşümü, altyapının dönüşümü, sadece yapının dönüşmesiyle gerçekten bize yakışan medeniyet tasavvurundan neşet etmiş şehirleri de yakalamamız mümkün değil. Onun için önce yapı stoğu elde edeceğimiz modellerin de üzerinde tartışmamız lazım. Daha fazla bugün açık alanların önemini bir de toplanma alanları açısından da bir kez daha müşahede etmiş olduk.
Burada açık alan yok hocam, değil mi?
Burada
Yok, evet.
Kaçacak yerleri yok insanların.
yani
Yani
Yer yok, her yeri
burada ne yapacak şimdi?
şuradaki ormana gitmeniz lazım, en yakını orası, başka.
Yani en yakın orası görünüyor ama Allah muhafaza burada yedilik bir deprem olduğunu ve bu binaların hasarlı olduğunu düşündüğünüzde tasavvur bile edemiyorum ben. Bakın bitişik nizam yapılar var burada. Her birinin bir kere donatı bütünlüğü yok. Yani bunun kolonu bunun kirişine denk geliyor. Bu ikisi sağlam olsa da birbirini döverler. Farklı sarınımlarla farklı çalışırlar.
Çekişlemeyle, evet.
Birbirini yıkarlar bunlar. Sağlam yapılmış olsa bile.
Doğru.
Yani o donatı bütünlüğüyle yapmak fırsatını da bize işte o dönüşümler getirecek. Burada da bir, dolayısıyla bu şehircilik değil.
Bu şehircilik değil.
Değil.